Değerli Üsküdarlı hemşerilerim, yirmi dört adımlı Yaşanabilir Üsküdar Projesi çerçevesinde Kariyer Üsküdar Merkezi projemiz söz konusudur. İş sahipleri ve iş arayanlarını arayanları buluşturan bir platform oluşturuyoruz bu projede. Kariyer Üsküdar Merkezi adlı bir merkez başlatıyoruz. Bu merkez Üsküdar'da ikamet eden vatandaşlarımıza iş bulmalarında destek olacak ve işletmelerimize nitelikli iş gücü sağlayacak. Kariyer Üsküdar Merkezi iş arayanlarıyla işverenleri bir araya getirecek, istihdamın artmasına katkı sağlayacak bir platform oluşturmayı hedeflemektedir. Merkez üzerinden yapılan iş başvuruları ve işe alımlar adil ve şeffaf bir şekilde gerçekleştirecektir ve her iki tarafın da ihtiyaçlarına uygun çözümler sunulacak. Bu proje kapsamında Üsküdar'da istihdam sağlayan işletmelere harç ve vergiler konusunda destek olmayı da planlıyoruz. Bu projeyi desteklemek amacıyla. İşletmelere sağlanacak bu destek onların daha fazla istihdam yaratmalarına ve ekonomik olarak daha güçlü olmalarına olanak sağlayacaktır. Bu sayede ilçemizdeki işsizlik oranının azaltılması ve ekonomik kalkınmanın desteklenmesini amaçlamaktayız. Kariyer Üsküdar Merkezi ilçemizin sosyal ve ekonomik yapısına katkı sağlamayı hedefleyen önemli bir adım, önemli bir projedir. İş sahipleri ve iş arayanları buluşturacak olan bu platform, Üsküdar'ın daha yaşanabilir bir şehir olmasına katkı sağlayacaktır.